Danışma Kurulu önerisinin aleyhinde ilk söz Aydın Milletvekili Sayın Bülent Tezcan'a aittir. Buyurun Sayın Tezcan. Buyurunuz.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım. Bakın, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde belirli bir gündemi görüşecekken başka bir gündemle ilgili değişiklik yapma ihtiyacıyla yeni bir konuyu danışma kurulu önerisiyle önümüze getiriyoruz. Şimdi bakın, bugün sadece buraya gelmeden önce yirmi sekiz tane telefon aldım. Saydım özellikle bugün. yirmi sekiz kişi sadece iş arayan, iş isteyen yirmi sekiz vatandaşımız aradı. O bugünkü açabildiğim telefonlar ve eminim sekreteryaya daha bakamadım. Sekreteryada en az bir o kadar vardır. Bir muhalefet milletvekili olarak yirmi sekiz vatandaş bugün beni arıyorsa eminim iktidar milletvekillerini yüz yirmi sekiz kişi arıyordur. Bugün on iki yılda doksan yıllık Cumhuriyet dönemindeki hiçbir hükümetin kullanmadığı kaynağı kullanan bir iktidar, bugüne kadarki bütün kaynakları kullanan bir iktidar, Cumhuriyet hükümetlerinin tamamının kullandığı kaynaktan daha fazla kaynak kullanan bir iktidar, ne yazık ki Türkiye'de hala her beş gençten birisi işsiz. Üniversite öğrencilerine baktığımızda bu oran daha da vahim bir hal alıyor. Her dört üniversite öğrencimizden birisi işsiz değerli arkadaşlar. Bakın, açlık sınırı bin altmış beş lira olmuş. Yoksulluk sınırı üç bin dört yüz altmış beş lira olmuş. on üç milyon insanımız yoksul. Yani Türkiye'nin büyük bölümü yoksulluğa mahkum edilmiş. En temel iki problem: işsizlik ve yoksulluk. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, milletvekillerinin çözmesi gereken, hükümetlerin çözmesi gereken en temel problem. Bunları çözmek için çaba harcamak yerine ne yapıyoruz? Her geçen gün yoksullaşmayı teşvik ve tahrik edecek adımları atan uygulamalarla karşı karşıyayız. Bakın, Aydın'dan vatandaşlar arıyor. Tarımda yoksullaşmanın doruk noktasına çıktığı bir dönemdeyiz. Pamuk üreticisi artık maliyetini karşılayamaz durumda. Narenciye bitti. Bahçeden toplayamaz durumdalar. Narenciyenin işçi yevmiyesini, amele yevmiyesini ödeyemeyecek durumdalar. Hayvancılık yapanlar aldıkları hayvanların borçlarını, kredisini ödeyemeyecek durumda. Kasaplık hayvan diye satacak para etmiyor. Traktörü ipotek edilmemiş köylü yok. Şey, haczedilmemiş köylü yok.
Tarlası ipotek edilmemiş köylü yok. on iki yılda girdi maliyetleri yüzde dört yüz arttı, dört yüz misli arttı. Yani bu iş, köylünün, çiftçinin dört yüz kat yoksullaşması demek. bir milyon çiftçi üretimi bırakmış arkadaşlar. bir milyon çiftçi pamuk, mısır, incir, zeytinyağı, şeker pancarı, tütün, ayçiçeği, neyi sayarsanız sayın. Bu sene incir para ediyor diyorlar. Doğru, incirin fiyatı yükseldi ama mahsul, rekolte yarı yarıya düştü. Niye? Çiftçi üretime ayıracak para yok. Tarlaya yapacak, yatırım yapacak, bahçeye yatırım yapacak para yok. Üretim yarı yarıya düştü. Yine el elde baş başta çıkacak çiftçi bu dönemde. Bakın geldiğimiz nokta ne? Eğer tarımda yoksullaşma bu noktaya gelirse bunun sonucu nedir? Vatandaş Soma'da olduğu gibi, Ermenek'te olduğu gibi açlık ya da ölüm pazarlığı içerisinde güvencesiz çalışmayla yerin altında üç yüzer üç yüzer, yirmişer yirmişer, ellişer ellişer kendi evlatlarımızı öldürdüğümüz bir çalışma düzeni kurduk. Değerli arkadaşlar bakın, bugün her beş kişi, günde her gün beş kişi iş cinayetinde ölmektedir. Yıllık bin beş yüz kişiyi veriyoruz iş cinayetlerine kurban. Böyle bir düzen var, böyle bir sistem var. İşçi yer altında iş cinayetine kurban gidiyor ama bakanlar hala koltuklarını koruyor. Hiçbir demokratik, çağdaş, uygar ülkede böyle bir sistemi anlamak mümkün değil. Değerli arkadaşlar, bugün gelinen düzen çalışma yaşamında şantaj düzenidir. iki milyon kamu çalışanı taşeron, taşeronluğa mahkum. E devlet bunun parasını ödüyor. Ya taşerona kar ettireceğinize o işçinin sırtından iki milyon çalışanın üzerinden taşerona kar vereceğinize onları güvenceli çalışma sistemine getirin alın. Herkes güvenceli, sosyal güvenliği olan bir çalışma sistemi içerisinde çalışsın. Değerli arkadaşlar, bugün bakanların sana iş bulduğumuza dua et dediği bir anlayış sistemi buraya getirmiştir. Hatırlayın. Bir bakan çıkıp iş bulduğuna dua et demişti. Yani şantaj düzeni, ya açlık ya ölüm düzeni bugün çalışma hayatına hakim olmuştur. Şimdi bakın dünkü gazetelerde bir fotoğraf.
Ermenek'te donmamak için bir bacımız, bir teyzemiz madenden çıkarılan molozların içerisinde kömür topluyor. Altındaki ifade çok çarpıcı, vicdanları yaralayacak bir ifade. Bakın ne diyor? on altı evladımız orada ama bizim de yakacağa ihtiyacımız var. Bin odalı saray orada. on altı evladımız Ermenek'te toprağın altında, molozların içinden, kendi evlatlarının çamur molozlarının içerisinden kömür toplamak zorunda kalan kadınlara reva gördüğümüz bir sistem. Değerli arkadaşlar, bakın Hatay'dan İstanbul'a gitmiş bir vatandaşımız, altmış yedi yaşında bir amca. Hatay'dan çıkmış, üçüncü köprü inşaatında çalışacak. Hani o övünülen, anlatılan üçüncü köprü inşaatında. Şeker hastası. Çalışması mümkün değil mevzuat gereği. Doktora yalvarıyor. Aman beni çalıştır. Çünkü çocuklarım, torunlarım var iki tane. Oğlum öldü. Gelinim var, iki torunum var, aç kalacaklar. Doktor diyor ki amca çalışırsan ölürsün. Amca diyor ki bırak ölünceye kadar hiç olmazsa çalışayım. Değerli milletvekilleri, değerli arkadaşlar, bir gazimiz Güneydoğu'da gazi olmuş vatan için protez parası olmadığından dizleri yara, protez takamadan geziyor, düştü başı basına. Bir tarafta bir buçuk katrilyonluk bin odalı kaçak saray, öbür tarafta topal gezmek zorunda kalan, ayağına protez taktıramayan gazimiz, öbür tarafta küllerin arasından kömür toplayan vatandaşımız torunları için ölünceye kadar hiç olmazsa bir ekmek parası bulacağım diye çalışmaya mahkum edilen bir vatandaşımız. Türkiye'nin geldiği nokta budur. on iki yıllık A K P iktidarının Türkiye'yi getirdiği nokta budur. Yolsuzlukla yoksulluk el eledir, kardeştir. Eğer bir yerde yoksulluk bu noktaya gelmişse biliniz ki bunun arkasındaki temel sebep o ülkedeki yolsuzluktur. Bugün Türkiye yolsuzlukta birinci ligde birinci sırada. Ne yazık ki. Ve bir ülkede yolsuzluk bu noktaya gelmiş ise hiç şüphe yok ki orada hukuksuzlukla el ele yürüyor demektir. Bakın on yedi Aralık, yirmi beş Aralık Türkiye'nin yolsuzlukla ilgili tarihinde hiç yaşamadığı tecrübeleri yaşadığı bir dönem ama soruşturma savcısı Hem tehditle hem teklifle, yani yükselme, tayin, terfi teklifi ve hakkında yürütülen yolsuzluk soruşturmasını aklama teklifi ve tehdidiyle on yedi Aralık soruşturması göz göre göre kapatıldı. Şimdi basına düşüyor. Rıza Sarraf'ın kuryesi diyor ki ben sağ, her seferinde bavullarla Ankara'ya para getirdim diyor. O savcıya soruyorum. Bu paraların izi nerede? Bunu takip etmek senin görevin değil mi? Rıza Sarraf'ın saatçisi diyor ki her yıl bir milyon liralık saat getirirdim diyor. bir milyon liralık saat. Böyle bir tabloda Türkiye'de dönüp yolsuzlukların kapatıldığı, yolsuzluk, yoksulluk ve işsizliğin el ele üç yüz kardeş olarak yürüdüğü bir sistem yaratıldı. Bakın değerli arkadaşlar, bütün bu hukuksuzlukların içerisinde Türkiye'nin dünyaca tanınmış en önemli astrofizikçilerinden Renan Pekünlü yirmisinde iki gün sonra hapise girecek. Niye? Çünkü yargıya talimatla verilen yargının intikam aracı olarak kullanıldığı bir düzende. Değerli milletvekilleri, kendi bilim insanlarımıza sahip çıkmak zorundayız. Parlamento Renan Pekünlü'nün özgürlüğünü sağlamak için gündemdeki kanunu ittifakla çıkarabilir. Şimdi parlamentonun sınavı, en azından önünde duran sınav bir bilim insanına sahip çıkma, çıkıp çıkmama sınavıdır.
Teşekkür ederim Sayın Tezcan.